Şimdi az sonra kapı açılacak. Saati kurmuştuk. Ben de bekliyorum. Halbuki var ya, hava o kadar soğuk ki, rüzgarlı. İçeride kalın işte. Ama çıkmak istiyorlar. Evet, şimdi çıkacaklar inşallah. Şimdi açılması gerekiyor. Ben horozlardan korktuğum için o kapıyı açıp kapamaya cesaret edemedim. Bir de şu an hava soğuk ya. Hadi bakalım inşallah. Şu an, şu an şimdi açıldı açılacak. <laughs> Ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. Bir de uzaktan bekliyorum ha. Yakına da gidemiyorum. Çünkü hangi horoz olursa olsun gerçekten bu zamana kadar aldığımız bütün horozlar hep bana saldırdı. Hele bir de ötmeye başlayınca özellikle. O yüzden garanti yapamıyorum. Ne olur ne olmaz. Evet, açıl artık ya. Açılması gerek aslında. Bir dakika bakayım saat kaç. Evet, şu anda normalde açılması gerek. Allah Allah, açılmadı. Çok ilginç. Şu an açılması gerek. Ama açılmadı. Hakikaten açılmadı. Normalde şu an açılması gerek. Neden açılmadı acaba? Aa, açılmadı. Bunu eşime iletmem gerek. <laughs> Yakına da gidemiyorum bir anda açılır diye ama şu anda normalde açılması gerekti ya. Açılmadı. Kapı açılmadı. Evet. Şu an evet, saate bakıyorum, açılmadı. Evet. Gördüğünüz üzere kapı açılmadı. Aslında açılması gerekti. Niye açılmadı ki? Ben de bilmiyorum. Ee, normalde bu saati ayarlamıştı ya. Açılmadı. Hakikaten açılmadı. O zaman bakacak eşim niye açılmadı diye. <laughs> Ben de size göstermek için bayağı bekledim ya. Açılmadı. Ben gidiyorum. Hava soğuk. Ee, evet. Kurulan saatte açılmadı. Ona bir bakar eşim neden açılmadı diye. Su da gelmiyor aslında. Allah Allah. Yok, açılmadı, siz de gördünüz. Açılsaydı iyi olurdu, görürdük ama yok. Açılmadı. Ben gidiyorum. Bir dahakinde inşallah açılır şekilde çekerim.